Dün gece de Fenerbahçe çıktı Kadıköy'de çok önemli bir maça. Mourinho, son dört müsabakada Hatay, Kasımpaşa, Konya ve Adana önünde takımını çift santrforla üç, dört, bir, iki oynatmıştı. Dün Lyon'a karşı bir taktik değişiklik yaptı ve üç, dört, iki, bir'e döndü. Savunma yine üçlüydü, Samuel Sá, S Z Mansky sol kanat bek olarak görev yaptılar. Ancak bu kez Nesyri tek santrfordu, arkasında bir ikili, Tadic İrfan Kahveci başladılar. Bu diziliş aslında ilk bir saatte çok güçlü olmasa da kıvılcımlar yarattı. Nesyri'nin iptal olan bir golü var. İki Lyonlu'nun atılma riski yaşadığı anlar oldu, Niakhate'nin kırmızısı vardan döndü. Kumbedi de sarı ile ucuz kurtuldu. Ancak altmıştan sonra Fenerbahçe fiziksel olarak Lyon'un enerjisine cevap verememeye başladı. Lyon hocası Sage'nin müdahaleleri takımını canlandırırken, Mourinho'nun değişiklikleri olumlu bir etki yaratmadı sahada. Ve bir puana razı oldu temsilcimiz. Dünkü maçtan Fenerbahçe'nin çıkarabileceği iki ders vardı bence. Bir sarı lacivertlilerin transferde iki stoper alması doğru karar. Çağlar birebir de etkili ama pozisyon almada çağ dışı. Sürekli geri kaçıyor ve takım boyunu uzatıyor. Djiku yeni yıla çok ağır başladı. Genç Yusuf'sa dün en iyisiydi Fenerbahçe'nin. İki Mourinho yeni yılda uygulamaya başladığı üç, dört, bir, iki formasyonunda sanırım ısrar edecektir. Ama bu formasyon sahada Dzeko varken ve bağlantıyı sağlarken işe yarıyor. Dzeko sahada olmadığında akışkanlık kısıtlanıyor.